Herkese merhabalar. Ülkemiz maalesef ekonomik anlamda derin bir kaosa doğru hızla sürükleniyor. Uluslararası arenada yaşanan olumsuz gelişmeler, Çin-Tayvan gerginliği, Birleşik Devletler-Tayvan gerginliği, Ukrayna'nın işte Rusya tarafından işgalinin perçinlenmesi, bahar operasyonlarının başlaması an meselesi diyelim. Ve içeride <clears throat> dolar TL'nin enflasyonist ortamı daha da körükleyeceği de aşikar. Ben tek bir şey görüyorum. Cari açık rakamları gene beklentilerimiz paralelinde çok yüksek geldi. Dış ticaret açığımızı anormal derecede destekliyor. İşsizlik rakamlarında yukarı yönlü hareketlenmeler var. Bireysel tarafta Moody'lerde 30'un üstünde TL faizi, kur korumalı mevduatlar şu an için son derece düşündürücü. Belki şanstır, belki başka bir şeydir, bilemem. Mayıs ayında seçimlerden hemen önce ciddi bir KKM faiz ödemesi var. Ben orada ciddi bir dolarizasyona neden olacağını Mayıs ayının ilk haftasına işte dikkat diyelim. Mayıs'ın ortasında yapılacak seçimlerden hemen önce toplu bir kur korumalı mevduat tarafında vade sonu. Ben bu kur korumalı mevduatların genel piyasa algısı da benim düşündüğüm şekilde yenilenmeyeceğini ve Mayıs ayında ciddi bir kur korumalı mevduattan çıkış yapılacağını ve buna bağlı olarak da dolaylı dolarizasyonun artacağını, dolar TL'nin yönünün yukarı olduğunu, buna bağlı olarak Amerikan tarafında baktığımızda dolar endeksinde 102'nin üstünde rakamlar var. Hem cuma günü hem de bugün bu malum yurt dışındaki bayramları nedeniyle piyasaların tam açık olmaması, piyasaların yarın tam olarak açık olacağı, dolar endeksinde yukarı yönlü hareketler, ons altında 2000'in altını bize gösterirler demiştik, gösterdiler fakat ikili çanak yaptı. 1930 bölgesine kadar geri çekmişlerdi. 2014 rakamındaydı ons altın. O geri çekilmeden sonra 2030 rakamını gördü. 1980 rakamına kadar geri çektiler. Şu an için 1980 rakamına kadar geri çektiler. 1979 rakamını gördü hatta. Şu anda 1990 seviyelerinde. Ons altında uluslararası jeopolitik risklerin artmasına bağlı olarak küresel finans sistemindeki çalkantıların devam etmesinin de etkisiyle yukarı yönlü bir sinyal var. Birleşik Devletler'den gelecek enflasyon rakamlarında ki seyre göre bir hareketlenme olacaktır. Lakin şöyle de bir gerçek var. Amerikan Hazine Bakanı Amerika Birleşik Devletleri'nin ciddi ciddi resesyona, eski Hazine Bakanı bir önceki ciddi ciddi resesyona artık girdiğini, Fed'in para politikalarında sıkılaşmayı bir miktar yavaşlatması gerektiğini söyledi. Ben Fed'in bu yıl bu önümüzdeki faiz kararında bir 0,25'lik faiz artışı yaptıktan sonra faizleri sabit tutacağını, lakin 2023'te herhangi bir faiz indirimi yapmayacağı öngörümü korumaktayım. Buna bağlı olarak dolar endeksinde 102'nin üstünde rakamlar, içeride doğru para politikaları, ortodoks iktisadi hareketlenmeler, buna bağlı olarak uluslararası piyasalardaki çalkantılara dahil olmak, borsa tarafında seçimlerden sonra kim kazanacak, işte faizler yukarı gidecek, faizlerin gittiği yerde borsa gitmez, enflasyon da gidiyordu. Şimdi enflasyon artmaya daha hızlı bir şekilde devam edecek. Siz olayın 1 kilogram soğanın 30 lirayı geçmesine aldanmayın. Mevsimsel etkilerle sebze meyve fiyatlarında bir miktar düşüş, lakin oradaki düşüş oranı kadar da dolar üstünde yukarı yönlü bir baskı göreceksiniz. Dolar TL'nin yönü seçimlerin olacağı güne kadar 20 liranın üstüne çıkacaktır. 20 lira seviyesini en azından ekranda dahi olsa göreceksiniz. Fakat seçimlerden sonra şu söyleme katılmıyorum. Doğru para politikalarına geçilecek. İktidarda kim kalırsa kalsın ki mevcut hükümet de faiz artışları yönünde adımlar atacak. Bu adımlar kesinlikle ve kesinlikle atılmıştır. Mevduat faizinde 33-36 bölgesinde artı faizler var. Enflasyon rakamlarının 50 civarında gelmesi de pek bir anlam ifade etmiyor. Benim ana senaryom olan hem faizlerin yukarı yönlü gideceği hem de kur artışlarının yaşanacağı, malum biliyorsunuz dış ticaret açığı, bu taraflara çok fazla değiniyoruz. Dış ticaret açığının bu denli artmış olduğu bir dönemdeki bugünkü gelen veri de beni destekliyor. 8 milyar doların üstünde bir cari açığımız var. Dolar ihtiyacımız bu oranda her geçen gün artıyor. Fiziki piyasalardan dolar TL basılıp alınıyor. Bu geleceğe yatırım değil. Olası kur şoklarını önlemek için, kurda astronomik yüksek rakamların gelmemesi için, satış için depo açmak anlamına geliyor. Fakat açılan deponun da yeterli olmadığı, bunun sebebi de bizim daha önceki borçlanmalarımıza bağlı ödemelerimiz. Yıl sonuna kadar ödenmesi gereken 180 milyar doların üstünde rakamlar belirtiyoruz işte. Arkadaşlar, Merkez Bankamızın rezervleri eksi 50 milyar doların üstünde 60 milyar dolar rakamlarına doğru gidiyor ve buna bağlı olarak ciddi bir döviz açığımız var.
Haftalık repo, politika faizimiz bunlar yukarı yönlü gitse bile bizim şu anda içeride vermiş olduğumuz ağırlıklı olarak özel bankaların TL mevduatlarda 30'un üstündeki faizler zaten faiz artışları anlamına geliyor. Merkez Bankası'nın politika faizinde 1000 baz puanlık bir faiz artışının da çok ciddi bir pozitif etkisi olmayacak. Kurda artışı yavaşlayacak. Lakin dolarda yaşanan bu gelişmeler, cari açığımızın anormal seviyelere ulaşması çok büyük oranda işsizlik rakamları da göreceğiz. Bugün işsizlik verileri de geldi. O tarafta da sıkıntılar var. Kısaca hem işsizlik artacak, hem kurda yukarı yönlü hareketler gelecek, hem içeride faizler artacak. Ticari tarafta baktığımızda rotatif kredilerde de büyük bir soğuma var. İçeri tarafta 200-250 bin lira civarında verilen kredilerin 70 bin TL ile sınırlandırılması bizim zaten şu anda son 15-20 gündür kuvvetli faiz artışları döngüsüne girmemiz anlamına geliyor. Merkez Bankası'nın yapmaya çalıştığı bankalara, ağırlıklı olarak özel bankalara düşük faizden kredi vermeyin. Gerekirse bireysel tarafta 70 bin liraya kadar kredi verin. Fakat faizleri görüyorsunuz siz de 4 ve üstünde 3.70-3.80'de bile bireysel tarafta kredi bulunamıyor. Rotatif taraf da aynı şekilde ticari kredilerde aynı resmi gösteriyor. Büyük bir durgunluk, yüksek fiyat artışları, kur krizine bağlı olarak bir enflasyon girdisi olacak. Artan enerji fiyatlarının kamu üstündeki yükü çok artacak. 15-20 gün önce açıklanan enerji fiyatlarındaki işte doğalgaz tarafında elektrik fiyatlarında %20'lik indirimin de geri alınacağı, yani biz çok yüksek enerji fiyatlarıyla, akaryakıt fiyatlarıyla, elektrik, doğalgaz fiyatlarıyla seçimlerden hemen sonra iktidarda kim olursa olsun karşılaşacağız. Kısaca çay kaşığıyla verilen buldozer kepçesiyle geri alınacak. Dolayısıyla tüm amaç kurun belli seviyelerin üstüne çıkmaması için olacak. Lakin <coughs> Birleşik Devletler'de gene söylüyorum bu yıl bir faiz indirimi olmayacak. Global dolar endeksinde 102'nin üstünde kalıcı rakamlar olacak. Euro dolar paritesi 1.06-1.09 bölgesinde dar alanı sıkıştı ve sıkışmaya devam edecek bir aydır dediğimiz yerlerde hareket etmekte. Özetleyecek olursak içeride sadece dolar TL rakamlarında değil, sadece dolar TL rakamlarında değil, sterlin TL rakamlarında, euro TL rakamlarında, Japon yeni TL rakamlarında da yukarı yönlü hareketler gelecek. Girdi maliyetleri dövizle olan bir ülkede kurların artması dolaylı ve ağır bir enflasyona neden olacak. Kuvvetli faiz artışları gelecek. Bu kuvvetli faiz artışları kuru baskılamaya yetmeyecek. Artış hızını yavaşlatacak. Lakin dolar TL'de bu yabancı iktisadi kuruluşların ilk zamanlar seçimlerden sonra işte muhalefet partisi gelirse dolar TL 15 lira 16 rakamına düşecek yorumlarının artık Yavaş yavaş 23'lü 24'lü seviyelerde, bazı banka kuruluşlarının da 30-36 bölgelerinde yıl sonuna kadar geleceği rakamları işte vesaire, biz bunları görüyoruz basında. Fakat bizim kendi düşüncelerimize göre seçimlerin hemen akabinde yaşanacak bir kur şoku var. Bu kur şokunun en büyük destekleyicisi bugün gene Şubat ayının verisi açıklandı. İşte cari açıktaki 8 milyar doların üstündeki rakam. Biz dış ticaret açığıyla, net dış borç ödeyiciliğiyle Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksi 60 milyar dolara doğru hızla koştuğu bir ortamda Merkez Bankası'nın zaten ihtiyacı olan dövizi toplamak için fiziki piyasalara müdahale etmesi de seçimlerden sonra dolar kurunda yüksek yönlü hareketlerin önlenmesi anlamına geliyor. Baskı kurmak için. Fakat bu baskı hiçbir şekilde yeterli olamaz bana göre arkadaşlar. Dolar TL'nin seçimlerden sonra gerçek yüzünün hangi tarafta olacağını Euro TL tarafında, Sterlin TL tarafında, Kanada doları tarafında, İsviçre frankı tarafında, Japon yeni tarafında, içeride Türk lirasına karşı kuvvetli fiyat artışlarını göreceğiz. Bunun temel makro ihtiyati sebeplerden dolayı alınacağını da öngörüyorum. Çünkü ithalat cenneti olduk. Artık 1 kilogram soğanın 30 lira fiyatına gelmesi de bizi şaşırtmıyor, pahalı gelmiyor. Her şekilde paraya ulaşılabiliyor. Krediler tarafında basılmış korkunç bir para var ve bu seçim gününe kadar artarak devam edecek. Yaşanan elim deprem olayı unutulmuş gibi görünse de uzun vadede doları yukarıda tutacak bir etken ve bizim dış borç ödeyiciliğimiz değişmeyecek. Asıl döviz talebi Merkez Bankası tarafından gelecek ve dış borç ödeyiciliğimizden dolayı ki bu bir, bir buçuk sene devam edecek. Yüksek kur, yüksek enflasyon rakamlarıyla karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Dolayısıyla dolar TL'de köprüden önce son çıkış, biz bu kelimemizi kullandık. 19.01 rakamında al verdik. Gram altında bu ons hareketlerine bağlı Birleşik Devletler ve uluslararası jeopolitik riskler, artan enerji fiyatları, Suudi Arabistan'ın Çin'le işbirliğini arttırması, kaotik bir ortamın habercisi. Enerji fiyatları 40-50 dolarlara düşmeyecek, 100 doları tekrar görecek derken biz bu uluslararası jeopolitik riskleri de hesap ettik. Fakat her halükarda içeride gram altın ve gram gümüş tarafında yüksek fiyat rakamları da dolar TL'deki ani şoklarla gelecek. Mayıs ayında yaşanacak olan bu kur korumalı mevduat tarafında ki gene söylüyorum, mudiler için bir şans da olabilir.
Benim şahsi beklentim, yatırım tavsiyesi değil, Mayıs ayında vadesi dolan kur korumalı mevduatlar yenilenmeyecek, fiziki tarafta dolar tarafına hareketlenme yapacak. Bu da kurda daha büyük bir basınca neden olacak. Seçimlere kadar doların tutulması için Merkez Bankası'nın fiziki piyasalarda yapmış olduğu operasyonların da seçimlerden sonra çok yeterli geleceğini düşünmüyorum. Kısaca iktidara kim gelirse gelsin birçok şeyin fiyatı artmaya devam edecek. Yaşanan stagnasyondan dolayı alım gücü düşecek, fiyat artışları düşmeyecek. Başta otomobil, kira, konut ve gıda fiyatlarındaki yüksek rakamların seyri aynı şekilde devam edecek. Enflasyon çok yapışkan bir olgudur. Enflasyonu hemen faiz arttırdığınızda düşüremezsiniz. Enflasyonun artış hızını yavaşlatma anlamında bir etkisi olabilir. Piyasalara güven verilirse Merkez Bankası başında kim olursa olsun. Fakat fiyat artışları senelerce düşmeyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Zor günler bizi bekliyor. Dolar TL ile ilgili beklentilerimiz bu yıl içerisinde ortalama da kabaca 30 lira rakam ve civarında, hemen civarında stabilleşmesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.